Aynı oyunu Cümbüş tekrar edecek. Pekala bana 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 ee, ölüm tehlikesi taşıyan bir meslek söyler misiniz lütfen? Evet. Polis. Değiştirelim.
Asker.
Efendim? İtfaiyeci, müfettiş, ölüm tehlikesi.
Doktor, doktor.
Madenci.
Beş,
Dört, üç, iki, bir.
Mahmut abi.
He.
Grizo patlaması olur da ölürsek eğer.
He.
Dışarıya.
Ayhan Burak. Özlem.
O da yaptığını yapıyor.
Eğer ki
Ne?
burada, tam burada ölürsem ölmeyeyim ben burada.
Ee.
Özlem Ayhan. Özlem Burak.
Elim gitmiyor.
Burak Ayhan.
Abi. Hiç şu kırdığın kömürden cebime koyayım da götüreyim dediğin oldu mu?
Burak Özlem.
Vallahi oldu, ne yalan söyleyeyim.
Özlem Ayhan.
Yapma ya, hakikaten
Vallahi oldu.
Para elmas. Neresi elmas lan?
Ayhan Burak.
İçimizi kararttı.
Abi.
Evet.
Hiç şu kazmayı elinden atıp da
Attık ya az önce.
Özlem Burak.
Evet, fark ettim. Neyse cümlemi bitirmeyeyim bari madem atmışsın.
İçimden ne geliyor biliyor musun? Şu kazmayı şöyle fırlatırsın. He, ben de onu diyeceğim.
Burak Özlem. otuz saniye.
Sonra o kazma da gelsin dönsün kafamı iyi
Ya usta. Hele bizim böyle eve gittiğimiz zaman böyle her taraf simsiyah oluyor ya. Üstümüz başımız böyle. Ay geçsene inandırsana seni inandırsana. Geçe. Kıldırayım dedim simsiyah çıktı. Böyle burnumuzun içine kadar.
Özlem Burak.
Şu kazma konusuna geri dönecek olursam.